TR724 YouTube kanalındasınız. Ahmet Kurucan'ın yazdığı Kolaylaştırma, Nefret Ettirmeme ve Din başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Geçen haftaki yazımı şu cümlelerle bitirmiştim. Efendimiz zorlaştırın, kolaylaştırmayın demiyor. Aksine buyuruyor ki, kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Buhari, Edep 80. İsterseniz bir başka yazıda buradan devam edelim ve bu hadisin sebebi vürudu, sahabe toplumuna ne dediği ve 14 asır sonra bize ne demek istediğini ele alalım. Buraya namazları cem ruhsatından gelmiş, azimet, ruhsat, mütesahil olma ve mezhep genişliği gibi kavram ve deyimler etrafında dönerek bir sonuca ulaşmıştık. Yalnız gelen okuyucu yorumlarından anladığım, usulüne uygun bir şekilde mezheplerin konuyla alakalı içtihatlarını değişen ve gelişen sosyoekonomik kültürel çevre ekseninde yeniden değerlendirmenin ve buna bağlı olarak yeni içtihadi yaklaşımların ortaya konması kaçınılmaz. Bir başka ifadeyle meselenin Hanefilerin dediği Arafat ve Müzdelife'de ya da diğer mezheplerin söyledikleri güvenlik, yolculuk ve hava muhalefeti gerekçelerinin dışında başka gerekçelerin de devreye girdiğini nazara alıp hükümler üretilmesi gerekiyor. Bu bağlamda akla ilk gelen şeyler arasında büyük şehir ya da metropol kentlerde yaşayan kişilerin çalışma şartları, mesai düzenlemeleri ve trafik var. Düşünün, elimizde bulunan namazların cemiyle alakalı fıkhi hükümler kurucu imamların yaşadığı göçebe ve tarım toplumu şartlarında ve şehirlerin nüfusunun en çok 10.000 kişi olduğu dönemlere ait. Bugün o imamların yaşamış olduğu Bağdat, Kahire, Mekke ve Medine şehirlerin nüfusu bile milyonlarla ifade ediliyor. Bunlara bir okuyucumuzun nüfusun yarıdan çoğunun ateist ve agnostik olduğu bir ülkedeyim. Sonra en yoğun nüfus olan Hristiyanlar arasında Müslümanlara ön yargılı bakan insanlar çoğunlukta cümleleriyle aktardığı toplumsal gerçekliği eklemek lazım. Son okuduğum istatistiklerde Avrupa'da yerleşik Müslüman sayısının 25 milyon, Amerika'da 5 milyon olduğu yazılıyordu. İşte bu farklılıklar benim yeni içtihadi yaklaşımlar kaçınılmaz dememin gerekçesini oluşturuyor. İnşallah bir başka zaman bir iki yazıyla bu konuyu fıkhi düzlemde ele alırım ama önce şu sözünü verdiğim müjdeleme, nefret ettirme, kolaylaştırma, zorlama meselesine geleyim.
Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Aslında uzun bir hadisin iki kısa cümlesinden ibaret. Söz konusu bu iki kısa cümle ihtimal anlam bütünlüğüne sahip olduğu ve İslam dininin genel geçer prensiplerine uygunluk arz ettiği için sebebi vürudu nazara alınmadan Müslümanların diline pelesenk olmuştur. Yanlış mı? Hayır, yanlış demiyorum. Ama önce Allah Resulü'nün bu beyanı ne zaman, nerede, nasıl, neden ve kime söylediğinin bilinmesi, bu cümlelerin özgün ve orijinal anlamını keşfetmemizi sağlayacaktır. Zaten yorum da bu asli mana üzerine yapılmak zorundadır. Bu mana bilinmeden yapılan yorumlar bizi çok uç noktalara savurabilir. Allah Resulü'nün maksadından uzaklaştırabilir. Aksi bir yaklaşım hadisi zaman, mekan ve insandan bağımsız bir şekilde soyutlayarak ele alma demektir ki bu zamanla tarih ve toplum bilincini ortadan kaldırır. Hadisleri bağlamsızlaştırır, nesnel gerçeklikten koparır. Halbuki o hadisler ki aynı şey ayetler için de geçerlidir. Ancak o tarihi sosyal arka plan şartları içinde gerçek anlamını bulur. İşte bu hadis de aşağıda aktaracağım diğer parçalarıyla beraber bir bütündür ve oturtmuş olduğu tarihsel, siyasal, sosyal ve kültürel bir arka plana sahiptir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 9. yılında Muaz bin Cebel'i Ebu Musa el-Eşari ile birlikte Yemen'e gönderir. Muaz'ın görev yeri yukarı Yemen, Ebu Musa'nın aşağı Yemen'dir. Her ikisi de elçi, İslam dinini anlatacak mübelli, zekat toplama memuru ve mahkeme hakimidir. Onlar yeni görev yerlerine gitmeden önce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her ikisine de Yemen'deki görevleriyle alakalı tembihatlarda bulunmuş, emirler vermiştir. Mesela altın, gümüş, hayvan ve zirai mahsullerin zekat nisabını ve oranını söylemiştir. Davaları karara bağlama usulüyle alakalı yönlendirici tavsiyelerde bulunmuştur. İnsanları İslam'a davet etmek, mazlumun duasından sakınmak, her yerde ve her zaman Allah'a karşı sorumluluk duygusuyla hareket etmek, kötülüklerin arkasından güzel amel yapmak, insanlara güzel ahlakla davranmak, Hz. Peygamber'in yaptığı diğer tavsiyeler cümlesindendir. Rivayetlere göre Efendimiz şehrin dışına kadar elçilerini uğurlamış ve bu esnada söz konusu ettiğimiz beyanını işte bu uğurlama esnasında söylemiştir. Demiştir ki, kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin, birbirinizle anlaşın, iyi geçinin, ihtilafa düşmeyin.
Birbirinizle anlaşın, iyi geçinin, ihtilafa düşmeyin tembihinin, Yemen'in iki yeni elçisi, mübelliği, zekat memuru ve hakimleri olan Muaz ve Ebu Musa'ya bir tembih olarak yapılmasını anlamak kolay. Aynı toprak parçası üzerinde iki elçinin birbirleriyle anlaşamamaları, tefrikaya düşmeleri idari bir zafiyet doğurur. Bu zafiyet otorite boşluğu meydana getirir. Tabiatsa boşluk kaldırmaz ve toplumda düzen yerine kaos hakim olur. Nitekim Yemen'de peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkan Esvedül Ansi'nin sebebiyet verdiği kargaşanın ortadan kaldırılmasında Muaz bin Cebel bizzat rol almış ve etkili olmuştur. Buradan hareketle Allah Resulü'nün iki elçisine birbirinizle anlaşın, iyi geçinin, ihtilafa düşmeyin uyarısında bulunması üzerinde ayrıca düşünülebilir. Pekala, kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin tembihatı neden yapılıyor? Hiç şüphesiz bu tavsiye, dini tebliğ esnasında takınmaları gerekli olan tavra işaret olduğu gibi, gerek zekat toplama, gerekse hakimlik görevlerini yerine getirirken tercih etmeleri gereken bir prensibe vurgudur. Hicaz Yarımadası'nın en uç yerinde yerini alan, lehçe farklılığı mahfuz, aynı dil konuşulsa da farklı kültürel unsurlara sahip bir ülke Yemen. Yeni bir dinle tanışacak çokları. Bu dinin öğretilerinden hareketle eski inançlarını terk edecekler. Gündelik yaşamlarını değiştirecekler. İçki örneğinde olduğu gibi belki eski alışkanlıklarına son verecekler. Yani bir taraftan inanç ve zihniyet, öte taraftan pratik hayatlarında köklü bir değişim ve dönüşüme maruz kalacaklar. Bunun sabahtan akşama olmasını beklemek doğru mudur? Bu beklentiyle işin içine girilirse dayatmalar ve zorlamalar beraberinde gelmez mi? Kur'an'ın nüzulüne şahit olma, Hazreti Peygamber'in nübüvvet sofrasının etrafına salmış olduğu meltemlerden istifade etmiş iki kişi olarak Muaz ve Ebu Musa'nın hayatlarının merkezinde İslam dini ve o dinin hayatı kuşatan kurallarını eksiksiz yerine getirme vardır. Bu anlaşılabilir ve kabul edilebilir bir durum. Pekala ya muhataplarından da aynı seviyeye hem de hemen gelmelerini beklemeleri doğru mudur? Yanlış anlaşılmasın. Onlar böyle bir düşünce içindelerdi demiyorum. Belki de bunun idraki içinde böylesi bir tavra girmeyeceklerdi. Fakat Allah Resulü'nün bu beyanı onların düşüncelerini pekiştirmiş, eğer aksi düşüncedeyse tadil etmiş olmaz mı?
Sorularla devam edebilir ve onlarca izah edici beyanlarda bulunabilirim. Zaten sorulara dikkat ettiyseniz günümüzde birçoklarının din algısını ve bu algıyı kendi çocuklarımız başta olmak üzere üçüncü şahıslara anlatmada içine düştüğümüz zihniyet yanlışını görebilirsiniz. Maksadımın anlaşıldığı ümidiyle son söz olarak şunu söyleyeyim. İnsan din için değildir. Din insan içindir. Halbuki kategorik bir yaklaşım sergileyip halk İslam'ı adını vereceğim yerde duran milyonlarca Müslüman bugün tam tersini düşünüyor ve insanın din için olduğuna inanıyor. Dini kimliklerimiz insani kimliklerimizin üstüne çıkartılıyor. Evrensel ahlaki prensipler yanlış din algısı altında unutuluyor. İşte bu yanlış algı, kimlik sıralamasında yapılan değişiklik de bizi hem de Müslüman olarak insanlıktan uzaklaştırıyor. Halbuki yıllar önce Hoca Efendi'nin vecize misal sözünde dediği gibi biz önce insan sonra Müslümanız. Genellemelere gitmem doğru olmaz. Her fert tek tek dönsün, kendi vicdanına sorsun. Endam aynasının önüne geçip ben önce insan mıyım yoksa önce Müslüman mıyım sorusunu sorarak kendini sorgulasın. İmanın Allah nezdindeki yeri mahfuz, sözün geldiği şu aşamada kendimi şöyle demekten alamıyorum. İnsan olarak yaratıldığı halde insani ve ahlaki değerlerle gerçek kimlik ve kişiliğini bulamayan birisi, Müslüman olsa ne olur, olmasa ne olur? Son yazıyla bu husustaki düşüncelerimi paylaşmaya devam edeceğim, diyor Ahmet Kurucan TR724'teki köşesinde.